Kadınlar kullandığı temizlik maddeleri sebebiyle 55 binin üzerinde zararlı kimyasala maruz kalıyor. Teknolojideki her bir gelişme insanoğlunun hayatını kolaylaştırıyor. Bu yönüyle bilim adeta insanlığın hizmetinde. Tuz ruhundan sıvı deterjanlara, yumuşatıcılardan parlatıcılara kadar pek çok ürün market raflarını süslüyor. Artık evler toz kaldıran süpürgelerle temizlenmiyor. Çamaşırlar küllü sularda yıkanmıyor. Tıpkı ayak basılan her zemini temizleyip parlatmak için Arap sabunlarını tercih etmediğimiz gibi. Şimdi onların yerini kimyasal ürünler almış durumda. Havlularınızın yumuşacık mı olmasını istiyorsunuz? Kolayı var elbette. Satın alacağınız bir yumuşatıcı işinizi görüyor. Beyazların daha beyaz, renklilerin daha parlak mı görünmesini istiyorsunuz? Yeni formüllü bir deterjanı çamaşır makinenizde kullanmanız kafi. Sararan bardakları, çatal kaşık takımlarını nasıl parlatabilirim diye de üzülmeyin. Onun da çaresi var. Makinenizin özel bölümüne ekleyeceğiniz parlatıcıyla bulaşıklarınızı ışıl ışıl yapabilirsiniz. Kimyasal ürünler hayatımızın içine o kadar girdi ki, dolgun saçlar içinde onlara muhtacız. Ter kokusundan kurtulmak için de. Peki bu maddelerin sinsice hayatımızı zehir ettiğini, bedenimizi, suyu, toprağı, doğal ortamları, havayı yavaş yavaş kirlettiğini biliyor musunuz? Evimizde kullandığımız kimyasalların çağımızın ölümcül hastalığı olan kanserojen yapıya sahip olduklarını biliyor muydunuz? Lavaboların temiz olması için kullanılan maddelerde, çamaşırları kirlerinden arındıran deterjanlarda insan sağlığını tehdit etmektedir. Bulaşık makineleri için üretilen tabletler de birer teknoloji harikası ama bu ürünler katmanlı bir yapıya sahip. Belli bir zaman diliminde suda çözülüyor, en son çözülen kısım ise bulaşıkların ışıl ışıl olmasını sağlayan parlatıcı özelliğe sahip kimyasallar. İçinde kanserojen madde bulunan bu parlatıcıların zararlarını azaltmak için ya durulama programlarını en az iki kez çalıştırmak ya da makineden çıkan bulaşıkları sirkeli su ile yıkamak gerekiyor. Bu konuda gıda mühendisi İsmail Erbay'ın açıklamalarına kulak verelim.
Sentetik temizlik ürünleri vücuduma dokunmasın gitsinler diyorsan yapılacak tek şey şudur. 1. Çamaşırlarınızı 8 ton su ile durulamanız lazım. 2. Bulaşıklarınızı 6 ton su ile yıkamanız lazım. 3. Bir çay kaşığındaki kimyasallardan tamamıyla kurtulabilmeniz için yaklaşık 18 litre suya ihtiyacınız var. Banyoda şampuan kullanmışsanız 2 ton su ile durulanmanız gerekir. Günlük koşuşturmaca içinde kaç hanım böylesi bir zahmete girebilir ki? Piyasada satılan deterjanların çoğunda yüksek düzeyde fosfat ve klor var. Yanlışlıkla yutulursa çok önemli sağlık sorunlarına yol açabilir. Ayrıca klor kanalizasyon sistemine karıştığında organiklerle birleşerek son derece tehlikeli kimyasallar üretiyor. Bulaşıklar için kullanılan deterjanların ana maddelerinde de petrol kaynaklı ürünler var. Kimyasalların yol açtığı hastalıklar: sinir sistemi hasarı, cilt hastalıkları, ağız, mide, boğaz iltihabı, karaciğer, böbrek, akciğer, pankreas gibi organlarda hasara sebep olmaktadır. Bazıları da sinir sistemini etkileyerek depresyon, sinirlilik ve hiperaktiviteye yol açıyor. Söz konusu kimyasallar sonunda fazla yüklenmeyle vücudumuzda depolanıyor ve zehirli olma düzeyine ulaştığında da yukarıda sayılan hastalıklara sebep oluyor. 9 Eylül Üniversitesi Çevre Mühendisi Bölümü Öğretim Görevlisi Doçent Doktor Mustafa Odabaşı'nın yaptığı bir araştırmaya göre çamaşır suyu, deterjan, parfüm gibi maddeler kimyasal reaksiyonlar sonucu kanserojen etkiye neden oluyor. Amerika Çevre Koruma Kurumu'nun yaptığı bir araştırmada ev temizlik ürünlerinin dışarıdan gelen toksinlere göre 3 kat daha fazla kanserojen etkiye sahip olduğunu ispatlıyor. 15 yılın verilerini değerlendiren Uluslararası Kanser Kurumu da ev hanımlarının çalışanlara göre %54 daha fazla kanser riski taşıdığını belirledi. Kimyasal temizlik ürünleri vücudumuza soluma, yutma ve temas yoluyla geçiyor. Kesinlikle kullanılmaması gereken başlıca kimyasallar ve zararları şunlardır. Paraben, ilaç ve kozmetik sektöründe kullanılan koruyucu bir kimyasal maddedir. Paraben, şampuan, saç kremi, nemlendirici krem, tonik, deodorant, parfüm, tıraş jeli, bronzlaşma kremi, makyaj malzemeleri, güneş koruyucu kremler ve diş macununda bulunur. Raf ömrünü uzatıcı olarak kullanılan paraben genel olarak ciltte eksema tipi tahriş ve alerjik reaksiyonlara sebep olur. Göğüs kanseri hastası kadınlar üzerinde yapılan araştırmalarda alınan tümör örnekleri içinde doku başına 20 nanogram paraben tespit edilmiştir.
Büyük tehlike. Sodyum lauril sülfat, Hindistan cevizinde bulunan yağ asidine basitçe sodyum ve sülfat eklenerek elde edilen bir kimyasaldır. Bu kimyasalın ismini bugün hepimizin evinde kullandığı hemen hemen bütün temizlik maddelerinin içindekiler bölümünde okumak mümkün. Başta diş macunu, çamaşır deterjanı, bulaşık deterjanı, sıvı el sabunları gibi. Peki bu sinsi kimyasalın zararları neler? Çocuklarda göz gelişimini engeller, derinin zarar görmesine yol açar, kök hücrelere zarar vererek saçların dökülmesine sebep olur. Kalp ve ciğer gibi organlara kadar inerek iltihaplanmalara yol açar. Alkol, ev deodorantlarında, yüzey temizleyicilerde kullanılıyor ve sinir sisteminde hasara yol açıyor. Çamaşır suyu, ağız ve mide solunum yollarında hasara yol açıyor. Boğazda iltihap yapıyor ve gözleri tahriş ediyor. Cam ve tuvalet temizleyicilerinde sıklıkla kullanılan amonyak, baş ağrısı yapıyor, akciğeri olumsuz etkiliyor. Mobilya ve yer temizleyicilerde bulunan fenol ile kresol yani dezenfektan ve nitrobenzen doğrudan kanserojen madde olarak anılıyor. Diğer bir kanserojen madde de formaldehit. Bu da birçok temizlik mamülünde koruyucu olarak kullanılıyor. Tuvalet ve banyo temizleyicilerinde bulunan hidroklorik asit mide yanması, görme bozukluğu ve zehirlenmeye neden oluyor. Solunum yollarını etkileyip zamanla astıma çevirebiliyor. Güve ilacı diye bilinen ve Avrupa ülkeleri ile Rusya'da yasaklanan naftalin ya da paradiklorobenzen hem kanserojen etkiye sahip hem de sinir sistemini olumsuz etkiliyor. İşin en kötü tarafı ise temizleyici ürünlere maruz kaldıktan sadece 26 saniye sonra kimyasalların izi vücudun bütün organlarında görülebiliyor. Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim görevlisi Profesör Doktor İsmet Dökmeci'nin sözleri, hayatımızdaki kimyasalların zararlarının hangi boyutta olduğunu çok güzel ifade etmektedir. Son dönemlerde kamuoyunda deterjanların doğaya, dolayısıyla insan sağlığına olan zararları merak ve endişeyle tartışılmaktadır. İhmaller ve sorumsuzluklar sonucu ortaya çıktığına inandığımız çevre kirlenmesi sorunu bugünün insanlarının gelecek nesillere bırakacağı kötü bir mirastır sözleri kimyasalların bize ve doğaya verdiği zararları özetlemektedir. Göz göre göre ölüme gidiyoruz. İşin garip tarafı bizler ve çok sevdiğimiz çocuklarımızı temizlerken ölüme götürüyoruz. Gelecekteki çocuklarımıza genetik yapısı bozuk bir nesil ile kirli bir dünya bırakıyoruz. Öyleyse geç kalmış değiliz artık. Kimyasallara son vererek dünyanın da kabul etmesi